Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu cuma BİM yine dolu dolu mutfak ev gereçlerinden ısıtıcılara kadar birçok ürün olacak. İhtiyaçlarınıza göre kataloğu inceleyip alışverişinizi yapabilirsiniz. Yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı ve zil bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. Kapaklı kek standı 399 lira, oldukça da şık bir ürün. Makarna tabağı 25,5 santim Benante'den 89 lira. Kapaklı baharat seti fiyonklu desende 269 lira üçlü. Baharat setinin bu sefer fiyonklu kupa modeli geliyor 219 liraya. Fiyonk desenli pasta tabağı 275 lira dörtlü. Rakle'den ikili yine fiyonk modelinde kahve yanı su bardağı 175 lira. Kapaklı saklama kabı üçlü şekilde küçük boy ve orta boy olmak üzere değişiyor 269 lira. Porselen yemek takımı 24 parçadan oluşuyor, 6 kişilik 1490 lira. Düdüklü tencere seti ikili Berlin'den 1199 lira. Pompon detaylı çok amaçlı sepet 249 lira. Bölmeli hasır organizer ise 249 lira. Pompon detaylı farklı bir modelde çok amaçlı sepet ise 249 lira. Ölçülü narenciye sıkacağı 500 milimi 65 lira. Akasya kase 299 lira. Pantolon askısı kullanışlı bir ürün 29 lira. Sprey yağdanlık Kumtel'den 89 lira. Çiçek desenli ev botu kadın 175 lira. 37'den 40 numaraya kadar numaraları var. Bu sefer terlik modeliyle çiçek desenli kadın terlikler 209 lira. Çift kişilik yorgan ise 449 lira. Deseni değişiyor. İkili yastık kılıfı da geliyor arkadaşlar. Karma desenlerde 59 lira. Kapı önü paspası ise 69 lira. Tek kişilik yorganlar da var 399 liraya. Pijama takımı %100 pamuk bir ürün small'dan X large'a kadar 359 lira. 3 katlı ışıklı raf 649 lira. Açma kapama düğmesi var. Vidasız, aletsiz kolay kurulum sağlayabilirsiniz. Şemsiye 8 telli 3'e katlanıyor 135 lira. Small'dan X large'a kadar erkek pijama takımı 359 lira. Eşofman altı kadınlar için small'dan X large'a kadar 299 lira. Nostaljik radyo polası Mart'tan 849 lira. Petek kurutmalıklar da var arkadaşlar 139 liraya, çamaşır asma kapasitesine sahiptir. Altın rimli soslu kaseler dörtlü 119 lira. Glass in Love'dan gravürlü kahve fincan seti 6 kişilik 12 parçadan 229 lira. Tek fiyat karma ürünler de var 35 liraya geliyor tane fiyatı. Valiz organizer seti altılı şekilde 99 lira.
Mısır kovalı pipetli bardak, çocuklar buna bayılacak, 59 lira. Mısır kovası da var, 25 liraya geliyor. Pasaport kılıfı 129 lira. Çocuklar için renk renk bereler 69 lira. Kadınlar ve erkekler için de bereler var 75 lira. Pipetli fiyonklu bardak 700 milim 79 lira. Kumtel'den ısıtıcılara geçiyoruz. Fanlı ısıtıcı 3 farklı kademede kullanım var 699 lira. Yine Kumtel'den quartz ısıtıcı 599 lira. Dikey ısıtıcı ise 1850 lira. 11 dilim radyatör 2690 lira. 9 dilim yağlı radyatör ise 2390 lira. Çift yönlü şömine ısıtıcısı da var. Kumtel'den 3 ayrı güç seviyesi var. 2 yılda garantili 1190 lira. 12 inç LCD yazı tahtası asılabilir özellikle çocuklar için 199 lira. Bu şekilde arkadaşlar 21 Kasım'da gelecek olan ürünleri incelemiş olduk. Şimdi de bir sonraki haftalarda gelebilecek olan ürünleri inceleyeceğiz. Kısaca hemen bir göz atalım.
9 lira. Cam sıvı sabunluk 500 cc 65 lira. Silim askı onlu 49 lira. Deterjan ve tablet kutusu olarak kullanabileceğimiz bir ürün daha geliyor 99 lira. Figürlü mutfak fırçası 75 lira. Standlı hazneli bulaşık fırçası 119 lira. Kumtel'den mini fırın 2150 lira. Kumtel'den halı koltuk temizleme makinesi 3990 lira. Heyfer'den blender bir adet dilimleme bıçağı var. 1500 milim doğrayıcı haznesi de içerisinde 1790 lira. Kumtel'den sürgülü aspiratör 1690 lira. Vantuzlu kaydırmaz banyo paspası 129 lira. İki rengi var. Cam banyo gider kapağı 49 lira. Porselen kahvaltı takımı 10 parçadan oluşuyor. 4 tane kahvaltı tabağı, 2 tane de kayık tabağı mevcut 499 lira. Boncuklu bölmeli cam sunum tabağı ise 199 lira. Boncuklu cam lokumluk dörtlü şekilde 149 lira. Boncuklu cam fincan seti yine dörtlü 269 lira. Böylece takım yapabiliriz. Boncuklu cam sunum tabağı 199 lira. Ayaklı kase yine boncuklu modelde üçlü 249 lira. Ahşap figürlü kupa 340 cc 179 lira. İkili havlu seti iki tane rengi var arkadaşlar 95 lira. PVC masa örtüsü 140'a 140 farklı desenlerde 99 lira. Ayak havlusu da geliyor 65 liraya 50'ye 70 santim. Banyo paspası ise yine kaymaz bir ürün 89 lira. Banyo paspas seti ikili şekilde 349 lira. Üst kumaşı cakarlı kadifeli. Sakal kesme örtüsü cırtlı 49 lira. Şeffaf sütyen düzenleyici ise 8 bölmeli 45 lira. Havlu saç bonesi renkleri var 49 lira. Saç kurutma beresi ise 85 lira.
Kirli sepeti banyo organizeri özel boyama yöntemiyle ısı ve suya da dayanıklı bir üründür. 1290 lira. Kapı altı rüzgar önleyici ise 45 lira. Kaydırmaz tabanlık 55 lira. Yapıştırmaya gerek kalmadan kaydırmayı önlüyoruz. Fermuarlı ayakkabı yıkama filesi 39 lira. Çamaşır yıkama filesi ise bağlama ipi var 24 lira. Fermuarlı sütyen filesi 39 lira. Su emici paspas kaymaz tabanı var 89 lira. Yumurta saklama kabı 15'li Hobby Life'dan 59 lira. Cam elma şekilli kupa altılı 125 lira. Çok amaçlı bıçak seti dörtlü 219 lira. Espresso bardak takımı 125 cc 179 lira. Paşabahçe'den 18 parça 6 kişilikten oluşan bir bardak takımı geliyor 299 lira. 6 adet kahve yanı su bardağı var. 6 adet de su bardağı var.
Böylece kataloğumuzu incelemiş olduk. Sizler de markete gitmeden market fiyatlarını, yeni katalog ürünlerini öğrenmek isterseniz takip edebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.